Evet değerli dostlar, bir mantar ailesiyle karşılaştık. Çam ayı mantarı, diğer adıyla kaypak mantar. Daha önceki videomda söylediğim gibi güzel bir aroması var. Bunu hayvanlar yediği için almayacağız. Şöyle temizlerini ve içerisinde kurt olmayanlarını alacağız. Lamelleri boru şeklinde. Aynı ayı mantarı gibi. Değerli dostlar. Şu küçükleri çok lezzetli oluyor. O doğaya bırakıyoruz lamelleriyle beraber. Diğer hayvanların da rızkı oluyor. Evet değerli dostlar. Bu mantar suyu çok seviyor değerli dostlar. Sulu ortamlarda bol miktarda bulunuyor. Suya ulaşabildiği zaman hemen kendini gösteriyor.